Pro P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde Flash e, C S üçte hmm, özel fonksiyonlar işleyeceğiz. Özel fonksiyonlarda bu dersimizde argument denilen, yani argument arkadaşlar e, fonksiyonlara verilen değer deniliyor sanırım. Fonksiyonlar, evet, fonksiyonlara verilen değer Türkçe karşılığı. E, şimdi bu dersimizde bir tane argument kullanacağız. Yani e, bir tane e, fonksiyona değer vereceğiz. Peki nasıl olacak bu arkadaşlar? Şimdi şöyle yapacağız. Evet arkadaşlar, şöyle yapalım. Hmm, var diyelim, bir değişken tanımlayalım. Ne diyelim? Ee, string diyelim. Artık alışın bu gibi kelimelere. String diyoruz. String bir diyelim. String diyelim. Fark etmez. Şimdi string kalsın. Şimdi string data type'ı da string ama bu sefer kafanız karışabilir. Şuraya içerik diyelim. İçerik string. Ee, şöyle yapalım ve değerimiz ne diyelim? Şöyle selamünaleyküm yine yazdıralım. Yine selam fonksiyonu yapalım. Selamun aleyküm. Fakat e, özel fonksiyon tanımlayacağız. Aleyküm diyelim, yeter. Ee, şimdi function diyoruz. Fonksiyon tanımlıyoruz ve fonksiyonumuza isim verelim. S L M diyorum. Selam fonksiyonu olduğu için arkadaşlar. Parantez açıp kapatıyorum ve kod bloğumu yazıyorum. Kuyruklu parantezleri yazıyorum. Şimdi burada daha önceden sanırım trace dedik. Bir önceki dersimizde trace fonksiyonunu kullandık ve buraya direkt içeriği yazdık. İçerik yazmıştık sanırım. Direkt içerik yazdık. Bu dersimizde ise bu dersimizde ise ee, şunu yapacağız. Selam içerik dedik. E, trace'i bu dersimizde şöyle yapacağız arkadaşlar. Buraya değişken bir diyeceğiz. Değişken bir, data type'ı string. S'si büyük. String diyoruz. Güzel. Şimdi buraya ise e, içerik yazmayacağız da değişken bir yazacağız. Değişken bir ya da değişken yazalım. Yani trace'in içerisine değişken yazılıyor burada. E, bu fonksiyonu kullanırsak biz, eğer selam fonksiyonunu kullanırsak burada e, bu selam fonksiyonun içerisinde bir string değişkeni olması gerekiyor. E, yani e, tanımlanacak değişkenin string olması gerekiyor. Bu selam fonksiyonu kullanılıyorsa. Yani data type e, data type diyorum. E, eğer ki e, number, integer, uinteger gibi değerler kullanılıyorsa çalışmaz. O yüzden trace değişken diyoruz buraya. Değişkenimizin data type'ını burada tanımladık zaten. Şimdi biz burada selamı kullanırken selam diyoruz ve buraya değişkenimizi yazıyoruz. Ne? İçerik, içerik. Fakat bakın data type'ı string. C T R L enter dediğimde gördüğünüz gibi selamünaleyküm dünyayı gösterdi. Biz bunu e, zaten int dersek çalışmaz. Çünkü erişemez bağlantıya. Yani data type'la uğraşmaz. Gördüğünüz gibi Implicit of value of. <laughs> Yani kısacası arkadaşlar, burada diyor ki ben bu değere erişemiyorum. Yani böyle bir e, şöyle tıkladığımda gördüğünüz gibi hata veriyor burada. Yani data type'ları aynı olması gerekiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, e, bu dersimizde böyle özel fonksiyon tanımladık. E, bu, buna dediğim gibi argument deniyor arkadaşlar. Yani fonksiyona verilen değer bir nevi. Burada bir fonksiyon tanımladık ve verdiğimiz bir değer var. Değer atadık, string dedik. Yani bir önceki fonksiyon dersimizden farklı. Burada tek argüman kullandık. Ee, bir sonraki dersimizde birden fazla argüman kullanmayı öğreneceğiz. Bunlar işimize yarayacak arkadaşlar. Ee, fonksiyon tanımlamak programlamada en önemli bölümlerden bir tanesi arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.